Evet, Bulgaristan'da gezmelerimize devam ediyoruz. Çok arkadaşım yazdı. Dedi ki Bulgaristan'daki av bayilerini bize bir göster. Orada bu işler nasıl oluyor, nasıl yapılıyor, hangi malzemeler satılıyor, hangisi satılmıyor. Biz de Bulgaristan'da, Sofya'da çok tanınan ALEKSIS Optik mağazasına geldik. Svetan kardeşimle birlikte, o da benim buradan dostum, avcı atıcı bir kardeşimiz. Birlikte içeri girelim bakalım ki neler var neler yokmuş ALEKSIS Optik'te. Evet. Ben de ilk kez giriyorum içeriye. Daha önce hiç girmedim. Sitesi var. Sitesinden bakabilirsiniz ürünlerine. ALEKSIS Optik Pulsar'ın Bulgaristan distribütörü aynı zamanda. Termalleri Bulgaristan'a ALEKSIS Optik satıyor ama daha bünyesinde birçok marka var. Birlikte bakalım, böyle gezelim. Tripodları görüyoruz. Güzel. Temizlik ürünleri var burada. Ballistol'un birçok marka var. Özellikle Ballistol'un da sanıyorum bunlar distribütörü galiba. Bütün ürünleri var hemen hemen neredeyse. En çok Picatinny raylar var burada. Ayaklar var. Mesela montaj ayaklarına size bir bakayım. İşte Havken'in ayakları var burada. Havken'in de bu arada distribütörleri bunlar. 70 leva. Leva değil mi abi bu fiyatlar? Leva. Harbiler var temizlemek için. Şu monoblok ayakların fiyatına bir bakayım. Evet, 620 leva Blazer ayaklar. Pahalısı ucuzu Picatinny raylar 50 leva, 120 leva. Kalitesine göre değişiyor. Burada fişek çeşitlerimiz başlıyor. Çekirdekler, evet. Hornady'nin SST 6,5 milim çekirdeğini görüyorsunuz. Berger'in, Hornady'nin bir sürü model var. Lapua'nın çekirdekleri var. Evet, bakıyorum 1.8. 1.8 levaymış. Hornady SSD çekirdek 1.8 leva. Berger'e bakıyorum. Berger de 1.50 leva. Yani düz hesap yaklaşık 28 TL'ye falan denk geliyor tahminimce. 18 leva falandı. 27-28 TL'ye denk geliyor Berger'in çekirdeğinin bir tanesi. Geliyoruz. Evet, burada yivli mühimmatları var. Şöyle üstten bir gösterelim.
Hiç duymadığım, adını duymadığım markalar bile var. Mesela Sako'nun kendi mühimmatları var burada. Remington var. RVS var. Hornady var. Sellor Bellot var. Sellor Bellot evet bildiğiniz bir mühimmat. Şu dipten gösterebilirsek arkadaşlar şu önde görmüş olduğunuz mühimmat. Evet şu anda gösteriyor kameraya. Makina kimyada satılan 180 grain 3.24 leva. 3.24 leva tanesi, yani hazır mühimmatın kendisi. Bu da yaklaşık 60 TL'ye falan geliyor. Doğru mu? 3.24 leva. Evet. Doğru.
Evet.
60 TL'ye falan geliyor ya. Türkiye'deki fiyatlara bizim arkadaşlar çok itiraz ediyor ya. 65-70 TL bandında satılıyor şu anda. Öyle çok uçuk da değil. Sellor'un Türkiye'deki fiyatı. Sellor aslında güzel bir mühimmat da bizim Türkiye'de çok kıymeti bilinmiyor. Öyle söyleyeyim. Evet, Hornady'nin mühimmatlarını görüyoruz. Mesela Hornady'nin 6.5 Creedmoor'u var. Şurada görüyorsunuz ikinci sırada. 5.23 leva. Hornady Precision Hunter var. 143 grain. 6.5 Creedmoor mühimmatı ülkemizde eskiden hiç yoktu. Şimdi bir tip geldi ama 5.63 leva onun da fiyatı. Leva yanlış telaffuz edebilirim. Yani şu anda 18 TL falan civarında bir leva. Ona göre hesaplarınızı yaparsınız. İşte Federal var burada. Yine Türkiye'de bilinen bir mühimmat. Federal de 3.95 levaymış fiyatı. Karşıya bakalım. Evet. Şimdi burada arkadaşlar geçeyim buraya. Mağazadan izin aldık. Böyle geçelim. Şimdi biz 408 CheyTac M200 bu silahın aynısının çöl renginde ben zaten tanıtımını yaptım. Atışları da yapacağım burada. Biz getirdik Bulgaristan'a. Biz aldık. Bu firmadan aldık biz bu silahı. Bunlar da bize bu silahı getirirken kendilerine de bir tane siyahını getirmişler. Burada satmak için ama Bulgaristan'da dahi arkadaşlar bu silahı böyle herkes getirmiyor, getiremiyor. Almak burada da öyle kolay değil. Ekmek peynir gibi satılan bir tüfek değil. Onun haricinde 50 BMG var burada. 50 BMG de keskin nişancı tüfeği. Bunları da yivli av tüfeği niyetine burada satıyorlar ama bu da öyle herkesin alabileceği bir tüfek değil. Onları çok video uzun olmasın. Evet, mühimmatı da burada. 50 BMG'nin mühimmatı. Bir tane 408 CheyTac mühimmatı var mı? Heh. Bu 408 CheyTac şöyle yan yana koyayım görün.
Evet, boylarını. 50 BMG ve 408 CheyTac birbirinden ne kadar fark var büyüklük olarak öyle basitçe bir göstermiş olalım. 338 Lapua Magnum hemen yan tarafına koyuyorum. Bu tüfekle ben zaten çok atış yapıyorum. Görmüşsünüzdür. 338, 408 ve 50 BMG. Üçünün de farklarını görün. Şöyle elimden de büyüklüklerini görebilirsiniz. Diğer taraftan işte yivli av tüfekleri var burada. Mesela Browning 3700 leva. Browning arkadaşlar. Bakıyorum. Bergara 1750. Türkiye'den bir tüfek var. Bunlar 22'lere galiba. Türkiye'den bir tüfek var mı bakıyorum. Yok. Havalı tüfekler var orada. Benelli'nin av tüfekleri var. Şöyle gösterelim. O tarafa geçeyim. Ha, burada şunu da gösterebilir miyiz abi? Arkadaşlar, kundak. Bakın bizim Türkiye'de şu anda en büyük eksikliklerden bir tanesi. Yani silah üretiyor üretici firmalar ama seçenek yok. Kundak yok. Svetan bu kaç paraymış?
Öbür tarafından. Aşağı.
Heh. Burada yazıyor, evet. 1590 leva arkadaşlar. Şu kundağın fiyatı, lamine gayet hoş. Çok güzel bir kundak. 1590 leva ve renk çeşitleri de var burada. Lamine renkleri. Ve burada karbonu da var. Karbon. Bunun fiyatı 8000. 8000 leva. Arkadaşlar karbonunun fiyatı 8000 leva. Karbonun içi bakın. En çok olması gereken şey alüminyum şasi var burada. Yani bu olmazsa olmaz. Yataklaması da güzel yapılmış. Blazer'mış. Blazer için evet. Askı kayışları var. 52 leva mesela fiyatları. Evet. Şimdi bu malzeme Türkiye'de hiç bilinmiyor aslında. Ben kullanıyorum. Belki görüyorsunuzdur atışlarda. Ya bir atıcının olmazsa olmazı silaha yattığı zaman buradaki hassasiyeti önlemek için bunu kesinlikle kullanmak zorundasınız. Yani dipçik, monopodlar ben sevmiyorum ama kesinlikle atış torbası olması gerekiyor.
Bunu evet. Şimdi düz kullanıyorsunuz. Ayrıca aracınızdan atış yapacaksınız diyelim. Aracınızın camına koyup onun üstünden de kullanmak için de kesinlikle son derece güzel bir ürün. Tabii bizde arabanın camından pek atış mümkün olmuyor ama çeşitleri var arkadaşlar burada da. Bunun içindeki malzemenin hem hafif olması gerekiyor hem de sallantıyı önlemesi gerekiyor. Böyle her malzemeden de yapılmıyor. Evet, Pulsar zaten dedim ALEKSIS Optik Pulsar'ın distribütörü. Buradan bakalım. <coughs> Termion serileri var, Talyon serileri var. Bütün yeni modelleri Pulsar'ın var diyebilirim. Olmayan modelleri de hemen zaten tedarik edip getiriyorlar. İşte burada bakalım. Termion 2 LRP XP50 9990 leva. Burada Termion 2 XP50 Pro var. 9065 leva. Hepsinin fiyatını tek tek söylemeyeceğim ama sitelerinden zaten girip bakabilirsiniz. Bilgi sahibi olun diye gösteriyorum. Burada yine Pulsar Termion DXP 50 var. Ben DXP 55'inin size tanıtımını yapmıştım. 9270 leva bunun fiyatı da. Geçelim. Evet, Zeiss var, Swarovski var. Yine sattıkları ürünler arasında Kahles var. Kahles'in 3.5 18 50 modeli. Kompakt bir model. 6073 leva. Buradaki satış fiyatı. 5.25 56 var ama fiyatı yazmıyor üstüne. Swarovski'nin el dürbünleri var. Swarovski DS 1 ve 2 serisi var burada. DS'in de buradaki fiyatı 9527 levaymış. 9527 leva. Evet, bu tarafa geliyoruz. Burada klipsler var. Bunlar termalleri tüfeğe monte etmek için 56 mercek için, 44 mercek için, bir sürü mercek için hepsine uyumlu modelleri var. Yine Infrey. Infrey de güzel bir termal markası arkadaşlar. Avrupa'da özellikle sıkça yaygın kullanılan bir marka. Infrey'in de bütün modellerini buradan satın alabiliyorsunuz. Evet, yine burada Pulsar'ın ürünleri var. Pulsar'ın el termalleri var. Biraz önce tüfek termallerine baktık. Burada da el tipi modelleri var. Şurada evet, supresörlere bakalım. Burada supresör yasal. Herkes satın alabiliyor ama bildiğim kadarıyla Svetan, bir dakika gelir misin?
Supresörü burada satın alma nasıl oluyor? Abi bir sorar mısın?
What is the procedure for buying a suppressor in Bulgaria?
Yanlış bilgi vermeyelim.
Currently, all we need to do is to just to take a license from the police, which we receive fairly quick, which is about, let's say, a week, week and a half. And then we sign it in our permission. We come to the shop, buy it, sign it with the permission, and you just have it.
Silah alma ruhsat bölümüne müracaat ediyorsun. Ben silah almak istiyorum, susturucu almak istiyorum diye.
Hı hı.
Bir hafta sonra iznin çıkıyor. O izinle herhangi bir av dükkanına, av bayisine gelip ruhsatını gösterip susturucunu da tüfeğini de alıyorsun. Götürüyorsun polise. Onu işletiyorsun sana.
Tekrar balistiğe de gidiyor değil mi burada abi? Yani aldığın
Av tüfeği balistiğe girmiyor.
yivli tüfek girmiyor, tabancalar giriyor.
Tabancalar giriyor.
Tamam.
Tabancayı aldığın zaman tabancayı götürüp bırakıyorsun. Bir hafta 10 gün onlarda kalıyor. 5 mermiyle atış yapıyorlar ki tabancanın balistiğini almak için.
Evet. Yani
What is important, just want to make a point, that the suppressor is not only about making the weapon quieter, but it's hear protection, because it reduces the loud noise, the big bang that we are hearing. The other thing is reducing the recoil and the movement of the weapon when you're shooting, so you could shoot more accurate and you could shoot more safe. This is important also.
Supresörün Bulgaristan'daki tercih edilmesinin en büyük sebeplerinden bir tanesi bir sesin, kaba sesi önlediği için kulağına daha az zarar veriyor. Etraftaki avlanmaya gittiğin zaman insanları veya öbür hayvanları, çevredeki öbür hayvanları rahatsız etmiyor, korkutmuyor, kaçırmıyor.
çevreyi rahatsız etmemek için, hayvanı rahatsız etmemek için.
Ve artı atış yaparken geri tepmeyi de daha güzel azaltıyor. Daha stabil, daha güzel atışlar yapabiliyorsun bunun sayesinde.
Evet, ben burada gördüm. Hemen hemen avcıların imkanı olan hepsinde supresör var arkadaşlar. Susturucu var yani, kullanıyorlar. <coughs> Gelip buradan bir tane bana susturucu ver deyip alamıyorsun. Ama tüfeğini getiriyorsun, gösteriyorsun evraklarını. Ben bu susturucuyu almak istiyorum diyorsun.
Ruhsatını.
Tüfeğinin üstüne, yani kişinin ruhsatına satılan bir şey aslında susturucu.
Aynen.
O ruhsatı aldım, attım yok yani. Çaldırdıysan veya kaybettiysen de ona bir rapor tutturman gerekiyor polisten.
Aynen.
Öyle kafana göre gelip buradan susturucu alıp gidemiyorsun ama yivli tüfeği olan, ruhsatı olan herkes bunu alıp kullanabiliyor. Geliyoruz.
Kullanmayanı da kızıyorlar zaten.
Yani kullanmayana da kızıyorlar aynen. Havke'nin ürünleri var burada. Havke'nin de distribütörü bunlar. Havke'nin bütün ürünleri var. Evet. Burada Çok iyi olduğunu düşünmediğim ucuz dürbünler var. Gece görüşler var arkadaşlar. Montaj ayakları var burada.
Atlas'ın çıkış ayakları.
Evet. Onlar ne kadarmış? Atlas mesela 540 levaymış. 540 leva. Bunun bu da Atlas, evet.
1300.
1339 TL'de Atlas'ın diğer büyük ayağı. Şu modelden Türkiye'de Çin malları da var. Buradaki fiyatı 1469 leva. 1469 leva da buradaki fiyatı. Evet, bu tarafa geçiyorum. Bu tarafta da kıyafet bölümü var. Evet. En çok sevdiğim şeylerden bir tanesi, olmazsa olmaz. Türkiye'de kıyafet konusunda da çok büyük sıkıntılar yaşıyoruz. Gerçekten şu yurt dışına geldiğim zaman fuarlarda olsun, burada olsun şu av pantolonlarının kalitesine bayılıyorum. Bizim tekstilde çok öndeyiz ama bilmiyorum bu firmalar bu fuarlarda hiç bunları görmüyor mu? Bu malzemeleri bilmiyor mu? Çok güzel ürünler var. Kalıpları çok güzel, çok rahat ürünler. Bunlardan da üretsek çok iyi olacak. Bunların da bir fiyatına sizin için bakayım. Evet, 178 leva. Çok pahalı gelebilir sizin için ama mal gerçekten çok kaliteli arkadaşlar. Yani bir North Face pantolonundan kaliteli yani. Türkiye'de bilinen bir markayı söyledim. Burada da işte av kıyafetleri var. Avda giyineceğiniz kıyafetler var ama sadece av için değil. Bunları günlükte kullanabilirsiniz. Çok güzel pantolonlar var. Montlar var. Evet. Ayakkabılar var yine. Şurada da av mühimmatları var. Aynı zamanda tabanca da satıyorlar. Av mühimmatlarına da bir bakalım.
Bizim yerli markamız.
Evet, İstanbul silahı görüyorum burada. İstanbul Silah Monza. İstanbul Silah'ın neredeyse bütün modelleri var. Evet. Bizim markamızı da burada görmek gurur verici. Bakıyoruz, Tikka var. Evet, Ruger var. Vallahi çeşit çok. Yani bu mağazada olmayan markalar da diğer bir başka mağazada var. Yani bu başka firmanın distribütörü, o başka firmanın ama gelmeyen hiçbir malzeme yok. Fişek fiyatlarına bakıyorum. Fişek fiyatlarını şimdi sizlere söyleyeceğim. Evet, 0.84 levaymış 12 geç 34 gram saçmanın fiyatı. BP de aynı. BP'nin de fiyatı 0.80 leva. 0.80 leva. Vallahi güzel.
Her çeşit fişek de var. Remington'un var, Winchester'ın var. Şöyle şurayı gösterebilir miyiz abi şurayı? Bakın arkadaşlar. Federal'in, Winchester'ın, Remington'un, BP'nin çok güzel markalar var. Çeşit bol. Evet. Aynı anda zamanda tabanca da satıyorlar. Tabanca da zaten sizi ilgilendirmiyor. Yurt dışından alamıyorsunuz bunları ama bakalım şöyle Glock mesela. 1880 levaymış. 1525 levaymış. 1700 levaymış.
Glock 43X bizim orada satılıyor şu anda.
Evet, 43X bizim Türkiye'de 7000 dolarlara.
4000 dolar.
Yok yok, elden alıp satanlardan bahsediyorum. Şimdi MK'de 4000 dolara satılıyor da MK'de yok, alıyorsun ondan sonra birisi alıyor 7000 dolar da sitelere dolu işte.
Artık var da. 1400 lira burada da.
Yani burada da 1400 leva fiyatı yani 1418 ile çarpınca fiyatı çıkacak. Evet, size burayı göstermeye çalıştım. Çok arkadaşım gösterir misin orada nasıl oluyor, nasıl yapılıyor, işte hangi malzemeler var diye göster diye ben de sizlere bunu göstermeye çalıştım. Burada ALEKSIS Optik Bulgaristan'daki av bayilerinden bir tanesi. Zarimex var, Gans var, VIP, birkaç tane farklı mağaza var ama ALEKSIS Optik de onlardan bir tanesi. Çok da güzel bir yer. Umarım faydalı olur video sizlere arkadaşlar. Beğenmeyi, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.